Kortizon kullanımı multiple miyelomlu hastalarda gerçekten çok önemli bir sorun. Kortizon bir mucize ilaçtır. Bunu inkar etmemek lazım. Multiple miyelomda özellikle bir mucize ilaçtır. Bunu inkar etmemek lazım. Birçok multiple miyelom tedavi rejiminin içinde kortizonlar vardır, steroidler vardır. Ancak ne yazık ki bu ilaçların etkinlikleri kadar bir taraftan da yan etki profili oldukça geniştir. Ve bu sebepten birçok hasta bu ilacı tolere etmekte ciddi zorluklar yaşamaktadır. Bu zorluklar hasta hakkında yeteri bilgi sahibi olmak, bu zorluklarla savaşmakta ilk ve olması gereken temel gerekliliktir. Bunları çok kısaca sıralamak gerekirse kan şekerini arttıran bir ilaçtır steroidler. Eğer ailede şeker hastalığı varsa, hastanın kendisinde varsa veya şekere bir eğilimi varsa unutmamak lazım ki kortizon kan şekerinin yükselmesini tetikleyen bir ajandır. Uzun süreli kortizon kullanımında bizim Cushingoid dediğimiz bir görüntü ortaya çıkıyor. Yüzde şişlik, kilo artışı, vücut formasyonunda bu anlamda bozukluklar hastaları gerçekten çok ürküten ve kortizon kullanmaktan alıkoyan durumlardır. Adele güçsüzlüğü bizim miyopati dediğimiz bir durum süreç içerisinde uzun süreli steroid kullanan hastalarda özellikle ortaya çıkar. Çömelme hareketini yaparken ya da kavşak kaslarında yani genellikle ciddi bir yetersizlik durumu söz konusu olabilir. Kas ağrıları bu hastalarda görülebilir. Ciltte kuruluk ya da incelme gibi yan etkiler olabilir. Stria adı verdiğimiz lezyonların ciltte oluşmasına neden olabilir kortizon. Ve özellikle çocukluk çağında büyümeyle ilgili problemler yaratabilir ama multiple miyelomlu hastaların ileri yaşlardaki hastalar olması bu anlamda tabii bir şanstır. Bir diğer önemli problem multiple miyelomun da immün sistemi yani bağışıklık sistemini baskılayan bir ilaç olduğu göz önüne alınırsa bu hastalarda infeksiyonlara da yatkınlık bir başka önemli bir problemdir. Gerçekten de biliyoruz ki uzun süreli kortizon kullanan hastalarda enfeksiyon yatkınlığı artmaktadır. Bunun dışında kemik erimesi ya da osteoporoz yine uzun süreli steroid kullananlarda bir problemdir. Bu nedenle uzun süreli kortizon kullanan hastalarda kalsiyum desteğinin yapılması, gerekirse D vitamini verilmesi gibi ek önlemlere başvurulması şarttır.